Evet, merhabalar. Güzel bir orkidemiz var arkadaşlar. A4 boyutunda. İsterseniz 35-50 yapabilirsiniz. İsterseniz 50'ye 70 yapabilirsiniz. Hadi bakalım. Çok güzel, çok kolay bir çalışma. Hocam buraları benim öğrencilerim daha önceden yapmıştı. Hocam buraları çok karışık. Nasıl yapıyoruz? Nasıl yapacağız? Ya çok da güzel görünüyor ama çok da karışık görünüyor diye düşünmeyin arkadaşlar. Gerçekten çok zevkli. Yine diyorum hani sudoku bulmaca gibi sürekli beyninizin spor yapacağı bir resim. Hadi bakalım. Şimdi öncelikle en kolayından başlayalım. Şu masadan başlayalım. Şurada bir mermer masa var arkadaşlar. Yine ne yapıyoruz her zamanki gibi? Doku. Boydan doku yapıyoruz. Yap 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 yap. Habire doku yapıyorsunuz. Güzelce ne yapıyorduk? Sık sık yapıyorsunuz. Tersini çeviriyorsunuz, nötrlüyorsunuz. Güzelce. Yaptıktan sonra da bakın bunu nasıl çıkartacağız şimdi. Belli zaten şimdi artık hani birçok şey öğrendiniz. Buradan 0. Gel böyle 0 0. Devam et 0. Yani şu kenardan 0. Buradan böyle çıkartıyorsunuz. Şimdi bu çizgi dokusunu yaptıktan sonra arkadaşlar bakın şurada damarlar var. Ben bu damarları güzelce bu çizgiyi yaptıktan sonra üzerine yapıyorum. Önce çizgiyi yapın. Çizgi dokuyu yapın. Ondan sonra şu damarların üzerinden gidin. Görüyor musunuz? Şu. Örneğin bu. Güzelce bastırın. Böyle kendiniz güzel damarlar oluşturabilirsiniz. Tamam mı? Belli bir şey yok dokunun. Hani çizgi şeklinde yapıyorum. Belli bir modeli var mı hocam diyorsunuz. Yok arkadaşlar. Genelde çizgi. Hani böyle yuvarlak yuvarlak yapmak istemiyorum. Çünkü bu ona gitmez. Bakın şuralarında. Örneğin şuralarda var bakın. Küçük küçük. Doku işlemi o kadar önemli ki arkadaşlar. Buraları devam edin. Bakın şuralarda var. Örneğin şurası bakın şu kalın. Şu koyu yerleri genelde baz alıyorum farkındaysanız. Şu koyu yerleri üstünden bastırıyorum. Şöyle bakın şurada ben yaptım. Dokuları görüyor musunuz? Bakın buralarda şu güzel dokusunu kazandırın. Bu şu damarlardan ne kadar varsa bu damarların hepsinin dokularını kazandırın arkadaşlar. Tamam mı? Çizgi şeklinde. Sonra bunu çıkartacağız. Bakın şurada bir dönüş açısı var. Çünkü bu masa. O yüzden tam buradan bunu böyle kıvırın. Şöyle. Güzelce böyle kıvırın.
Şu. Artık birçok şeyi öğrendiniz boyutta biliyorsunuz. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar ilerleyen yıllarda böyle ayılıp bayılmaması için böyle montaj yaptığımızda da yamuklu yumuklu durmaması için hemen arkasına, şu parçanın arkasına ben de kesmişim. Yani bakın şöyle bir tane incecik şey, maket kartonu. Bu ben tabi paspartu kullanacağım. Siz maket kartonu kullanın. Maket kartonu kullanınca biraz daha kısa yapın arkadaşlar. Bakın şu mesela maket kartonu. Bunu da buraya yapıştıracağım. Yani şunun arkasını yapıştıracağım arkadaşlar şuraya. Dediğim gibi bunu niye yapıyoruz? Onun için yapıyoruz arkadaşlar. Hemen silikonu şuraya şöyle süreyim. Bakın ne kadar az sürüyorum. Bunu kenarlarını boyamanıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü zaten orayı görünmeyecek. Ya bu şu kenarlarını hani boyatıyorum ya bazen şu maket kartonun. O görünecek, görünme ihtimali olan yerleri boyatıyorum. Bunların görünme ihtimali yok. Çünkü bu şöyle duracak arkadaşlar. Şöyle duracak. Böyle duracak. Burası zemine değecek. Burayı da zaten şey gelecek, paspartu gelecek. Yani isteseniz de göremezsiniz. Hemen şuradan bir silikonu. Bakın hem ne kadar sürdüğümü de şöyle görebilirsiniz. Dediğim gibi bunun dik durması için şurası hocam biraz şey eksik. Önemli değil. Önemli olan bakın şuradan hatta azıcık şöyle şu taraf eksik. Şöyle getireyim. Bu tarafı da eksik olsun. O kadarlık önemli değil arkadaşlar. Evet. Yapıştırıyorum şöyle güzelce. Evet, masamız bitti. Bu. Bunu kurumaya bırakalım. Şimdi burada vazomuz var. Cam bir vazomuz var arkadaşlar. Bunu ne yapıyorum? Güzelce düz dokusunu kazandırın. Böyle güzelce şöyle. Dümdüz böyle, başka bir şey yok. Şu kısmını da şöyle, bu kısmını ayrıyetten yapacağım zaten. Şöyle bakın dokusunu kazandırdım. Bunu nasıl çıkartacağım? Buradan 0, şuradan geliyorum. Bakın şurada çünkü bitiş yeri. Buradan 0, devam et. 0. Gel böyle şunun arkasından. Çünkü bunun devamı burada. O yüzden bu kısmı paylı vazonun. Şu. Buradan 0. Şu. Görüyor musunuz? Bu. Şimdi onu çıkardık. Sıra geldi buna. Bunun da dokusunu arkadaşlar bakın. Nasıl yapmışım ben. Şu kenarları böyle oval yapmışım. Ortaya doğru geldikçe de düzleştirmişim. Yani şöyle bakın dokusu. Bakın böyle oval oval. Bu tarafa bakıyor ovalin yüzü. İç bükeyi iç kısma bakıyor. Bakın bunu da. Tabii bunları hep başka resimlerden alıyorsunuz arkadaşlar. Böyle yapıyorum. Sık sık yaptım. Ortalarını düzleştirdim. Şöyle göstereyim bakın dokuyu. Rahatlıkla anlaşılıyordur. Değil mi?
Evet, bunu da belli 0 0 şuradan 0 0 çıkartıyorsunuz. Şurada olduğu gibi bakın. Şimdi bunun üzerinde bir desen var. O desen şöyle şey yapalım. Şurayı çok çizdim. Çok belli olmayacak. Şimdi şu desene de güzelce üzerindeki desene de başka bir resimden doku kazandırıyorsunuz. Bakın başka bir resimden. Onu ayrıyetten çıkartacağız şöyle. Tamam mı? Güzel dokusu şu arkadaşlar. Çizgi şeklinde yine. Görebildiğiniz kadar şöyle güzelce her yerlerini. Şurada yaprakları var bakın. Burada da var yaprağı. Şurada da bir yaprak var. O da şu daldan çıkmış. Şurada bir dal gibi bir şey var herhalde. Şu bakın. Tabii şurada ben biraz dokuları çok es geçiyorum arkadaşlar. Çünkü artık biliyorsunuz. Şu. Şimdi bunu nasıl çıkartacağım? Nasıl görüyorsam öyle. Bakın şuradan geleceğim. Şurada da dursun. Böyle geldim. Buradan 0, 0, 0. Şurada yaprağı var. Bakın şu iki yaprak var. Şurada gel. Buradan gel böyle şak, yaprağın şeklini al böyle. Şuradan bir tane daha yaprak var. Şuradan gel. Şu. Bakın. Bu. Görüyor musunuz? Bunu boyamayın arkadaşlar. Bunun kenarına kontür çekmeyin. Diğer yaptıklarımız her şeyini kontür çekeceğiz. Beyaz orkidelere bile kenarına kontür çekeceğiz. Ama buna çekmeyin. Çünkü bu daha güzel duruyor. Böyle hani kontürsüz bir değişik bir hava verdi. Güzel kabartın. Şimdi hemen kabartıyorum. Her yerini kabartıyorum arkadaşlar. Bakın cımbızla dış bükey veriyorum. Görüyor musunuz? Şu. Ben bunlara verdim tabii. Bunu hemen buraya yapıştırıyorum. Bakayım silikonum açık mı? Az önce çalışmıştım. Evet. Çok sürmeyin. Çıkmasın. Her yerine de sürmenize gerek yok. Tutacak yerlerini hani matematiksel olarak hesaplayın. Diğer yerlerine de sürmenize gerek yok. Ama çok da böyle havada kalkık durmasın arkadaşlar. Çünkü bu bir kabartma vazonun üzerinde belli. Bastırıyorum şöyle. Bastırın, iyice bastırın. Aman da aman, aman da aman. Pek güzel oldu, gördünüz mü? Bu vazo bu kadar arkadaşlar. Hemen bunu da koyuyorum bir kenara. Şimdi onu yaptık, bunu yaptık. Sıra geldi orkidelerimizin ana zeminlerini çıkarmaya. Şimdi bakın şu Eflatun, lila gibi, mor gibi. Bunu arkadaşlar muhakkak dokusunu kazandırıyorsunuz, tamam mı? Normalde ben ana zeminlere doku kazandırmam ama bunda sağından solundan görüneceği için şöyle, nerede o? Şöyle bakın. Doku kazandırdım. Çok hani detay yapmadım. Çünkü ana zeminde çok detay doku yapmıyorum ama çiçekleri tek tek yaparken güzel detay dokuları yapacağız. Şimdi bunun dokusu nasıl? Yaprağa göre arkadaşlar bakın şöyle bir çizgi olduğunu düşünün şu yaprakta. Bakın böyle böyle. Şöyle. Şu. Bununki de bu taraf. Bakın bu. Dokuları bu arkadaşlar. Bunun da aynı şekilde bakın zaten çiçek söylüyor dokusunun nasıl olduğunu bakın. Şöyle şöyle. Bu alttakini de aynı şekilde böyle. Ana zemine de doku kazandıracağız. Şöyle olduğunu düşünün. Bu. Görüyor musunuz? Çok ana zemindeki dokulara çok dikkat etmedim. Çünkü üzerine çiçek gelecek. Bakın bazı yerlerini yapmışım, hatta bazı yerlerini yapmamışım. O yüzden ona çok gerek yok. Tamam mı? Yani çok detaylı yapmanıza, doku yapmanıza gerek yok. Şimdi bunu çıkartırken nasıl çıkartacağım arkadaşlar? Şimdi bakın şurada oyulacak bir yeri var. Bir ana zemin çıkartacağız dediğim gibi. Sonra üzerlerine tek tek bütün orkideleri yapacağız. Onların da bir tekniği var. Onu zaten bir kere tekniğini gösterdim mi bütün orkideleri gördüğünüz <clears throat> bütün orkideleri öyle yapabilirsiniz. Şurayı oyun. Bir de şu arasını oyun bakın şöyle. Şurasını oyun ve şurasını. Sonra bunu gördüğünüz gibi buradan paylı gelin ama. Şuradan. Çünkü bu saplı. Yani bunun sapı burada muhakkak vazonun içinde. O yüzden paylı gel. 0, 0. Nasıl görüyorsan şuradan. Bakın hem bir yandan da elimin şeyine bakın. Şöyle. Gel böyle. Şu. Görüyor musunuz? İki oyması var. Bu. Bu, bu. Şimdi bunu çıkarttık. Başka bir resimden bunu kenara koyuyorum. Başka bir resimden şunu çıkartalım. Bu biraz böyle geride kaldığı için normalde pek bu renk orkide yok. Beyaz muhtemelen bu ama böyle biraz gri durmuş. Bu da arkadaşlar yine aynı mantık. Bakın bunun sapı şöyle gelmiş bu tarafa. Şöyle. Bunun sapı da böyle gelmiş şu tarafta bakın. Bunu da aynı mantıkla bir dokusunu kazandırın. Bakın şu saplarına da muhakkak bakın şuralara da şu sap yeşil kısımların olduğu yerlere de muhakkak dokuyu kazandıracaksınız. Dokusuz hiçbir şey bir yer olmasın arkadaşlar. Tamam mı? Şu kısımlara bile kazandırın. Şu vazonun içindeki bölümlere bile kazandırın. Bakın ben buralara bile yaptım dokusunu. Hatta bakın az bile yapmışım. Biraz şöyle dikkatli yapmam lazım. Şimdi bunda da aynı şekilde bakın bir ana zemin çıkartacağız. Şuraya oyun. Kretuarla çıkartın. Şurayı da çıkartın benim yaptığım gibi. Şurada küçük minnak bir yer var. Şöyle. Bakın bunu yine aynı şekilde aynı mantık 0. Devam et. Böyle gel. Nasıl görüyorsanız.
Buradan bakın şurada da aynı. Buradan gel böyle vazonun içinden geri dön. Şu. Bakın. Oyduğum iki yer var. Şurası. Bu. Bu da cepte. Sıra geldi şu beyaz orkideye. Evet. Bunun da önce bir içinde oyulacak yeri varsa önce oyuyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi eğer bir resimde, bir figürde oyma varsa muhakkak önce oymaları yapıyorsunuz. Bakıyorum şöyle makasla yapamayacağım kısımlarda şurası var bakın. Şurası, şurası. Şurayı oydum. Çıkarttım yani belli zaten şu kısmı. Burayı oymuşum. Şurası var bakın. Şurayı oydum. Şurası var. Şöyle. Bakın iki tane. Sıfır. Şuralara bakın. Çıkardım. Şurası var. Şurayı. Başka oyduğum yer var mı? Ha, bir de şu ikisinin, şu iki çiçeğin arası var. Şöyle küçük minnak şurası. Evet, onun dışında artık oymalarımız yok. Şurada oymuşum ben de orayı ben şey için oydum arkadaşlar. Parça aldım, bir ön çalışma yapıyorum dedim ya. Şimdi bunu da çıkartırken yine aynı mantık. Buradan gelin. Bakın şurada şu küçük şeyi var. Şu pinçik şeyleri var. Şunlar orkidenin böyle uç kısımları var. Bunları almayın ana zeminde yaparken gerek yok. Buradan gel böyle. Gel. Mesela şu kısmı attım. Şurada bakın. Şurada yedim yani o kısmı bakın. Neresi o? Heh, şurası. Şu kısmın olduğu yeri bakın ben iptal ettim. Burada da iptal ettim şu kısmın olduğu yeri. Gerek yok. Buradan gel böyle. Devam et. Şuradan. Devam et. Devam et. Şöyle güzelce işte dediğim gibi 0, 0. Buradan bunun şeyi neresiydi? Bunun sap kısmı şurasıydı. Buradan gel böyle. Evet. Bazen bakıyorum çıkmış mıyım şeyden, kameradan diye. Kontrol ediyorum. Yine şu kısmını iptal edebilirsiniz. Ana zemin neden yapıyoruz arkadaşlar? Şu kısmını da iptal edin. Biraz yiyebilirsiniz yani bakın şurada. Yaptığımız bütün şeyleri yapıştırmak için. Orkideleri yapıştırmak için. Tamam mı? Bu. Yani şöyle bakın. Şu. Evet. Şu. Mantık bu arkadaşlar. Şimdi bunu yaptıktan sonra genelde cam vazolu, bakın bu bir cam bir vazo. Şimdi bunda bir çalışma yapacağız. Bir ince asetatımızı alalım arkadaşlar. Şu ince asetat bu her kırtasiyede satılıyor biliyorsunuz. Kalın asetatlarda da arkadaşlar kalın asetatı nerede bulabilirim diye soruyorsunuz. Dediğim gibi Facebook sayfamda 3 boyutlu kağıt resim tutkunları sayfamda arama butonuna malzemeler yazarsanız malzemeler yazan bütün paylaşımların hepsi oraya çıkıyor. Orada nereden alacağınız işte nasıl olacak hepsini ben detaylı olarak açıklıyorum, tamam mı? Bu ince asetat ama karıştırmayın. Şimdi bunun üzerinde bir şey var. Cam var. Ben şimdi o cam figürü burada bunun üzerine yapmak için ne yapayım? Şöyle bir şunu bir alayım önce. Şöyle koyuyorum bir tane zemine. Bunun etrafından şöyle, hatta hiç şey yapmayın. Onu sonra da kesebiliriz. Bakın önce bir çizip de hani şöyle çıkartabiliriz ama ben şu yöntemi daha çok seviyorum. Önce bunu bir çıkartalım. Bu. Evet, şimdi bunu ben yapıştıracağım arkadaşlar. Şöyle bakın komple yapıştıracağım ki bir cam havasını verelim. Ama buna şunu azıcık şöyle iç bükey havası verin, tamam mı? Şöyle. Şu. Azıcık, çok çok az. Çok değil yani. İyice böyle böyle şu, bu kadar da değil. Azıcık. Şimdi ben bunu yapıştıracağım. Nasıl yapıştıracağım? Ne yapıyorduk? Şimdi tabii bu çalışmayı sanırım yaptık sanki ya. Şuradan. Evet bakın. Şöyle silikonla geleceğim. Çok hareket et ya sağ sol yaptırmayın silikonu. Şöyle dümdüz inin aşağıya. Temiz olsun silikonunuzun inişi. Hani şöyle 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 yaptırmayın. Tek parçada şöyle düzgünce. Hop, tamam. Yaptım. Şimdi bunu ne yapacağım? Bunun üzerine şöyle tek seferde arkadaşlar. Hop. Tek seferde kımıldatmadan fazla. Hoppa. Harika. Şöyle biraz bir bastırayım. Heh. Oley. Bakın. Gördünüz mü? Koyu renkli olduğu için şu kenardaki silikonlar çok fazla görünmedi. Çok az görünüyor. Çok minnacık bir şey var. O da o kadarlık olsun artık yani. O kadarlık kusur o kadı kızında da olur demişler. Tamam mı? Bu kuruyacak. Kuruduktan sonra iyice tabi bastırın, bakın şöyle biraz bastırın ki iyice yapışsın silikon. Kuruduktan sonra bunun etrafından 0 0 0 böyle keseceğiz. Cam vazomuz ortaya çıkacak, tamam mı? Evet, hadi bakalım şimdi başka neyimiz kaldı? Ana zeminlerimizi çıkardık. Arkadaşlar lütfen resimlerinizden ikişer tane kenara koyun. Bu her resim için geçerli çünkü farkında olmadan hepsini kesiyorsunuz, harcıyorsunuz. Ondan sonra da elimde resim kalmadı diye bir daha sipariş vermek zorunda kalıyorsunuz. Şimdi gelelim orkide yapımına arkadaşlar. Şimdi bunun mantığı çok basit arkadaşlar. Başlayalım. Hadi bakalım. Bismillah diyelim, başlayalım. Ne yapıyorum? Önce bakın. 1, 2, 3 yaprak. Şu en belirgin olandan ben başlamak istiyorum ki mantığını kavrayın diye. Bakın şu altta 3 tane yaprak var. Nasıl? Şöyle. Yani şöyle şöyle. Şöyle şu.
Şöyle bir yaprak var, üçlü, tamam mı? Önce bir onu çıkartacağız. Nasıl? Bakın bunun böyle devamı var. Geliyor buradan. Buradan gel böyle. Şuradan şöyle bir çıkartacağız. Tamam mı arkadaşlar? Şu üçgen şekli çıkartacağız. Çünkü bakın şurada da çok belirgindir. Yani 1, 2, 3 yaprak. Bir de 2 yaprak var üstte, 5 yaprak. Bu da aynı şekilde bakın bunu çıkartırken böyle geleceğim. Buradan, buradan, bu. Tamam mı? Dokuyu ne yapıyorum? Yine dokuyu şuradan başlayalım. Bakın çizgiden şöyle yaptım. Şöyle şöyle. Yan yan, yana yana gidiyor. Şöyle bakın. Şöyle çevireyim tersini. Bakın. Dokuları şöyle. Ortada şu yaprak diyelim. Ortada çizgisi var. Bakın şöyle şöyle. Dokusu. Tamam mı? Mantık bu arkadaşlar. Şu. Orkidenin doku şekli bu. Bakın şurada ben yaptım. Şimdi şu. Görüyor musunuz? Mantık dokusu bu. Sık sık güzel güzel yapın. Şimdi çevirelim. Nerede kalmıştık? Şimdi dokuyu yapıyorum. Önce şu alttaki yaprağı bir alalım. Şöyle yapalım. Buralarda çok net değil ama. Şu. Şimdi bunu çıkartacağım. Kreatuvarımız nerede? Bakın dikkat izleyin. Şuradan. Şu kısmı bakın, şu kısmı almıyorum. Şimdi o kısımla ilgili çalışma yapacağız. Ay hocam orası çok karışık diyorsunuz ama hiç karışık değil arkadaşlar. Çok da kolay, çok da basit. Bir kere mantığını çözdükten sonra artık bundan sonra orkideleri öyle yaparsınız. Tamam mı kuzucuklarım? Canım benim öğrencilerim. Hocam kuzucuklarım demenizi özledik diyorlar. Ben de özledim arkadaşlar öğrencilerimi ama ne yapalım? Bakın şu. Gördünüz mü? Hemen kontür çekiyorsunuz kenarına. Kahverengi. Boyamasak olur mu hocam bu beyaz orkide? Arkadaşlar hiç güzel durmuyor. Yani ne yaparsanız yapın, hangi çiçeği yaparsanız yapın. Çok nadir böyle boyamadığımızda güzel görünen. Boyadığınızda çok daha hatları belirgin oluyor. Bu elde var, cepte. Şimdi bunu kestim ya. Hemen başka bir resme geçiyorum. Şimdi üst yapraklara geldi. Önce bir dokuyu kazandıralım hadi. Önce şöyle bir çizgisini çekeyim. Evet, bugün de bir yağmur yağacak gibi yağmayacak gibi sanki arkadaşlar kış yeni geliyor sanki, yani sonbahar yeni geliyor sanki, bizim burada daha yapraklar yeni yeni sarardı. Yeni yeni dökülmeye başladı. Şöyle çevirin güzelce.
Allah sonumuza hayır etsin ama hiç bu havaların böyle olması da hiç hayır işaret değil arkadaşlar. Kış kışlığını unuttu, yaz yazlığını unuttu. Bakayım, kadrajdan çıkmamışım, evet. Hem nasıl yapıyorum bir izleyin güzelce, tamam mı? Bu. Şimdi burada bir yapacağım bir şey var arkadaşlar. Bakın şu orkidenin şu çıkıntıları var. Görüyor musunuz? Şu minik minik böyle şu çıkıntıları. Burada bir işlem yapacağım arkadaşlar. Dokuyu kazandırdım ya. Bakın şöyle çıtlatıyorum kretuarla. Dikkatlice. Şu. Çeviriyorum arkasını. Bakın şu. Gördünüz değil mi? Bunu şöyle ittireyim ben. Şu. Heh. Hemen çevirelim. Şu. Çünkü burası böyle havada kalkık. Akıl oyunu yapıyoruz yine. Şimdi bunu nasıl çıkartacağım arkadaşlar? Bakın buradan şuradan geliyorum. 0, 0. Gel böyle 0, 0, 0, 0. Şuradan şöyle gelin bakın. Şuradan. Şöyle. Hani şuradan gelmenize gerek yok. Buradan gelin böyle. Bu. Şu. Tamam mı? Hadi bir çıkaralım. Güzelce. Bu anlaşılıyor. Tamam hocam da diğerlerini nasıl yapacağız? Onlar da mantığını bir kere çözdükten sonra onları da çok bakın şu kısmı dikkatli izleyin. Nasıl kesiyorum. Mantığını bir kere çözdükten sonra bakın şuradan şöyle. Gerisi çok kolay. Aa, vay be diyeceksiniz. Bu böyle miymiş diyeceksiniz. Gelsin orkide çiçekleri, gelsin orkide resimleri diyeceksiniz ondan sonra. Buradan gelin. Şimdi şu parçayı ayrıyetten başka bir yerden alıp buraya yapıştırsam burada silikon görüntüsü olacak. Çok çirkin bir görüntü olacak. Yapıştıydı, yapışmadıydı, yan yapıştıydı. Bir sürü problem. O yüzden bir akıl oyunu yaptım. Onu oradan çıkarttım. Hemen bir göstereyim onu. Bakın bu böyle kalkık duracak şöyle, tamam mı? Buradan aynı anda hem şu iki yaprağı çıkarmış oldum hem de şunu kurtarmış oldum arkadaşlar. Şu. Görüyor musunuz? Hemen boyuyorum. Şu kısmını da dikkatli boyayın. Şöyle güzelce. Hatta şöyle arkasını şu kısmını da boyayacağız.
Dikkatli boyayın. Eliniz şu boya ıslakken böyle biraz sağ sol yaptırdınız mı? Beyaz olduğu için şuraları leke olabilir arkadaşlar. O yüzden elimden geldiğince bakın şu iki şuradan tutmaya çalışıyorum ki elim şu kenarlara değip o keçeli kalem şeyini yapmasın diye. Azıcık kurusun bu. Şimdi bu kurusun. Şunun şekli de bakın şunu şöyle arkadaşlar şu. Şu. Şöyle. Gördünüz mü? Bu. Şimdi şu da kurumuştur biraz. Bakın bunun şekli de aynı şuradan şöyle ortadan hafifçe şöyle yapıyorum. Azıcık şöyle kaldırıyorum. Şöyle hani böyle yapmış oluyorum. Bakın şurası sivri. Kenarları da şöyle azıcık hani kalkıyor. Şu yine ortadan şöyle cımbızla hafif şöyle yaptım. Hemen şöyle yapıyorum. Bakın. Elimle de elimin sıcaklığı da çok birdenbire böyle sert yaparsanız çok kırılmalar meydana gelir. Çok kırılma olmasını istemiyorum. Muhakkak olacak da. Bakın şöyle şuradakiler gibi böyle biraz şey olabilir yani. Çizgiler oluşabilir. Şu. Görüyor musunuz? Bu. Şimdi bunu alıyorum. Buraya yapıştıracağım. Şöyle yapıştıracağım arkadaşlar. Şu. Bakın. Burada süreceğim yer tek yer silikonu şurası arkadaşlar. Şu kısım. Başka da hiçbir yere sürmüyorum. Tamam mı? Hemen yapıştıralım. Şöyle yapalım. Önce bir bastırıyorum. Şöyle. Heh. Şu sağına soluna bakın. Şöyle dikkat edin. Şöyle bakayım. Cımbızla da şöyle yapayım ki iyice yapıştığını göreyim. Yapışsın. Bastırıyorum arkadaşlar. Şuradan da fazla silikonu aldım. Bu. Gördünüz mü? Şimdi şu kısmı biraz şöyle silikonu var bakın azıcık. Onu hemen onun altından alın. Çünkü oraya sürmüştük ya. Bunu da şöyle azıcık kaldıracağız şöyle. Şöyle kalkacak bu. Bakın. Bu da böyle havada durmuş olacak. Tamam mı? Tabii form verdiğimiz için birebir denk gelmeyecek arkadaşlar. Şu. Bakın. Sağında solunda hiçbir kötü görüntü var mı? Silikon görüntüsü var mı? Yok. Bu. Bu cepte. Bunu kenara koyuyorum. Evet bakın. Şu. Şimdi. Evet arkadaşlar şimdi orkidenin diğer kısmını da anlatacağım ama süremiz de çok tam yetmeyecek. Evet şimdi bakın. Burada Şu kısımlara biraz daha detaylı. Şu iki kanadı var bakın. Şu kısmını da yine dokusunu kazandırın böyle. Bunu 0 0 0 şöyle çıkartacağım 1. Onu da göstereyim size. Nerede? Kesmiştim çünkü önceden ben. Bakın şu parçalar. Minnak minnak. Bunları 35-50 de yapabilirsiniz boyutu arkadaşlar. Çok da güzel durur. Şu parça bakın arkadaşlar. Şu. Şurası. Şu. Gördünüz mü? Bunu dış bükey yapıyorum. Kenara koyuyorum. Bunu da aynı şekilde bakın. Buradan 0, 0, 0, 0. Şu. Bakın şu. Bunu da dış bükey yapıyorum. Kenara koyuyorum. Şimdi şurası biraz karışık. Süremiz de çok az kaldı arkadaşlar. O yüzden bu kısmını bir sonraki videoya bırakalım mı? Hadi bakalım, kolay gelsin.